Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz İslam mezhepler tarihi ile alakalı bir soru olacak. Bu inanç sistemi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle tanımlanır? Dürzi inancında ölüm yalnızca beden ile geçerli bir durumdur. Ruh ise ölümsüzdür. Bir bedenden ayrıldığında hemen başka bir bedende varlığını devam ettirir. Ancak bu ruhsal geçişin insan dışındaki varlıklara yönelmesi imkansızdır. Ayrıca ruhun geçişi cinsiyete bağlıdır. Erkek ruhu erkek bedenine, kadın ruhu ise kadın bedenine geçer. Arkadaşlar, A şıkkındaki tenasüh, ruhun bir başka bedene varlığa girmesi evet doğru ama orada tenasühte erkek ruhu erkek bedenine, kadın ruhu kadın bedenine diye bir şey yok. Bütün varlıklara geçebilir. Yıldıza da geçebilir, hayvana da geçebilir. Ama tekamüste böyle bir şey yok arkadaşlar. Tekamüste erkek ruhu erkek bedenine, kadın ruhu ise kadın bedenine geçer. Zaten dürzilik dediği için tekamüs direkt cevabımız. Ancak Nusayrlik demiş olsaydı arkadaşlar tenasüh. Tenasüh, Nusayrlik, tekamüs, dürzilik. Peki C şıkkındaki karma nedir? Arkadaşlar karma genelde Hint dinlerinde var olan bir inanış. Ne ekersen onu biçersin anlayışı. Yani nasıl yaşarsan bir sonraki hayata öyle geri gelirsin. Reenkarnasyon ise tenasühün diğer ismidir arkadaşlar. Yani burada karıştırılacak bir şey yok. Tahayyül İbn Sina'ya göre arkadaşlar iç idrak güçlerinin üçüncüsüdür. Kısaca hayal etme gücüdür arkadaşlar tahayyül. Cevabımız arkadaşlar tekamüs.